Evet, saat sabahın 6.30'u. Nereye gidiyoruz? Eskihisar. Eskihisar feribot iskelesine yola çıkıyoruz. Evet, feribotu kapattık. Doluşuyoruz. Kalkış verebiliriz abi, sıkıntı yok. Tamam, biz tamamız. Evet, bir feribotun yarısını doldurduk. Çıkıyoruz. İnegöl'e doğru gidiyoruz. Aşağı yukarı 50 araba İnegöl'e kampa geldik. İnegöl Offroad grubu bizi burada misafir ediyor. Sağ olsunlar. Misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ederiz. Güzel bir gece, güzel bir ertesi gün bizi bekliyor. Hepimize hayırlı olsun. Görüşürüz.
Ayağınıza sağlık. Şimdi ortada yolu açtırdık. Ortaya girdiğimizde, sıralandığımızda kampı nerede yapmak istiyorsanız araçla oraya girip durduğunuzda sıkıntı yok. Ama iki tur, üç tur attığımızda her yer çamur olur. Görsel de güzel olmaz. Buna dikkat edelim. Kampımızı kuralım. Çadır kuracak çadırını, aracını hazırlayacak aracını. Ondan sonra serbest vakit olacak. Araçların durumuna göre tura çıkacağız.
Kafayı buraya doğru ver, kafayı. Bozuk olan yolu kullanın abi. Başka yere girmeyin. Başka yeri bozmayın. Sen kendinin yanına şöyle alabilirsin. Çok buraları ezme. Buraları biraz bak. Olur olur. Sıkıntı yok. Kapıda girmek istiyorsanız oraya ayrı. Abi İSOF üyesi. Aynı zamanda eski bir yarışçımız. Aynı zamanda Pajero camiasının dört çekerliğine fısıldayan adamıdır.
Merhabalar.
Fısıldayan adamıdır yani.
Ha galiba aynen. Çok güzel araba maşallah. Çektik. Çok sert yere mi gidiyor?
Bilmiyorum.
Hani evde rahat böyle oturmak varken.
Abi erkeklerin işi bu.
Değil mi?
Değil mi?
Kendini eziyet.
Değil mi?
Üstünü başını kirletme.
Abi baksana şu hale bak ya.
Ama bir dakika, bir dakika.
Ayaklarım su.
Unuttuğum bir şey var abi. Akşam mangal.
Değil mi? Yerleme.
Onun yanında bir balboa.
Tamam bırak.
Geride kalan var mı?
Ateş.
Yok, rakı olmaz.
Yok, devamız.
Devam.
Ateş abi. Gaza! Otur gaza! Otur gel!
Kaldık. Kilit olmayınca böyle oluyor işte. Eski toprak. Buralar ağır geldi.
İş başa düştü usta.
Aynen abi. Yapacak bir şey yok.
Yok, tamam.
Başkan nazar değdi. Çok iyi gidiyordu. Ama nazarlara geldi.
Durumlar kötü. Her şey.
Başkan yolda kaldı. Kurtarmaya geliyorlar.
Kurtarmaya geldik, sıkıntı yok. Kimseyi yolda bırakmayız. Bırakır mıyız biz seni yolda?
Ha, geliyor, kurtarıyor.
45 havayla gelmiş. 20'ye inecek.
Var abi, yaylalar bayağı var. Yayla.
Çek böyle.
Kanlıdere'den beri yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçe.
Kampımıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Bugün güzel bir yol serüvenin sonunda geldik. Ondan sonra İnegöl'de arkadaşlarla buluştuk. Güzel bir ufak tur yaptık. Minik. Ne diyorsunuz ona? Çıtır. Çıtır değil mi?
Çıtır tur.
Çıtır tur yaptık.
Çıtır tur.
Ondan sonra geldik. Şimdi yemeklerimizi yedik. Büyük kocaman bir ateşimiz kuruldu orada. Ateşimiz yanıyor. Tulumumuz geldi. Müziğimiz var. Dostlarımız yanımızda. Daha ne olsun? Abi ortam şahane. Kavurmalı yumurtamızı yedik. Adamlar melemenimi yaptı. Çaylar demleniyor. Şu güzelliklere bakar mısınız ya? İstanbul'un ve diğer illerimizin her tarafından farklı arkadaşlarımız hepsi burada buluştu. Şimdi araç başı birer tane dağıtıyorum. Kupa bardak yaptırdık sizlere özel.
Offroad tutkunları yaklaşık 50 araçla Başalan Yaylası'na geldi ve geceden buraya geldiler, ulaştılar. Ardından çadırları kurdu. Kimi, kimi karavanda, kimi de aracında konakladı.
Ey maşallah be. Ey maşallah be.
Hadi bakalım. Kurtarıyor, kurtardı bak. Şorak kalmasın orada. Geliyor, geliyor. Bas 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 bas.